Herkese merhabalar. Öncelikle kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza ve videomuza abone olup like atarak destek olmayı unutmayın. Haydi yeni videomuza başlayalım. Geçen bölümde gördüğümüz gibi kapıya bırakılan paket Ceylin'in ve Mercan'ın yaşadıklarına dair yıllardır süren inancı perçinlemeye de yetecek ve artacağını da söyleyebiliriz. Ancak bu çocuk tişörtü ise beraberinden gelen pek çok soruyu taşıyacağını da söyleyebiliriz. Ilgaz ve Ceylin soruların peşinden giderken çözüme ulaşmak yerine önce yeni fark ettikleri şüphelilere karşı karşıya getirerek karşı karşıya kalacaklarını da söyleyebiliriz. Diğer yandan ise herkes her şeyin üzerinden bir kez daha geçmek ve ipin ucunu yakaladıklarını düşünseler de aslında ipin sonuna kadar gelip Mercan'ı bulmak için çabalayacaklarını ve aslında da Mercan'ı bu bölümde bulacaklarını da söyleyebiliriz. Merdan, Macit'le olan dostluğuna yeni bir aşama kaydederken Yekta ise hiç bulaşmak istemeyeceği bir karanlığa sırf Ceylin'e yardım etmek ve gözünü karartıp Ceylin için o karanlığa dalmaya hazır olduğunu söyleyebiliriz. Ilgaz ve Ceylin fikir ayrılıklarını bir kenara bırakarak tekrardan büyük bir aileymiş gibisine artık her bilgiyi kırıntısından peşine düşmek ve artık diğer yandan ise bilgilerin peşinden gideceklerini söyleyebiliriz. Ve başta onlar olmak üzere herkesin çabası elbette karşılık bulacağını da ve diğer yandan ise görmedikleri gerçeğin de arkasından gidecek ve ikisi büyük bir dumura uğrayacağını da söyleyebiliriz. Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup like atarsanız sevinirim. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.